Evinizde beslediğiniz veya beslemeye can attığınız türlerle ilgili her şeyi bulacağınız bu programı sakın kaçırmayın. Televizyona çıkan ünlü köpekler. Havalı, hırslı, sevimli ve biraz da şaşkınlar. Televizyonun yeni ünlüleri Telepati her hafta As TV'de. Sakın kaçırmayın.
Bir köpekten çok daha fazlası. O, küçücük bedeniyle kocaman bir karakter. Ailenin neşesi, evin minik ama söz sahibi lideri. Bu hafta Telepati'de minik ama cesaretli bir ırk. Bir bakışıyla meydan okuyan, bir adımıyla tüm dikkatleri üzerine çeken, zarafetiyle şaşırtan, karakteriyle hayran bırakan ünlü bir yıldız. İncecik tüyler, kocaman bir özgüven. İşte karşınızda Yorkshire Terrier'ler. 19. yüzyılda İngiltere'nin Yorkshire bölgesinde başlayan bu yolculukta Yorkiler maden ocaklarında ve dar alanlarda kemirgen avlamak için yetiştirildi. Küçük bedenleriyle büyük işlere giriştiler. Zamanla şehir hayatına adım atan terrierler cesaretlerinden hiçbir şeyi kaybetmediler. İncecik ipeksi tüyleriyle artık salonların, vitrinlerin ve kucakların yıldızı oldular. Fakat o minik bedenin içinde hala bir avcının kalbi atıyor.
Bu ırk ilk kez İngiltere'nin Büyük Britanya kısmında 1850'lerde siyah ve kahverengi teriyerlerin ortaya çıkmasıyla o köpeklerden üremiş ırklardır. İlk olarak maden işçilerinin madenlerdeki haşereleri, fareleri ve işte küçük av olan hayvanları avlaması, av yerinden çıkartması ve fareleri yakalaması amacıyla geliştirilmiş bir ırktır. İlk olarak 1850'lerde siyah ve kahverengi teriyerlerden üretilmiş. İlk olarak da Yorkshire Terrier ismiyle 1870 yılında kayda geçmiştir. Şimdi terrier bir gruptur. FCI'de 3. gruptur terrier grubu. Terrier grubuna mensup köpekler vardır. Yorkshire Terrier bunlardan bir tanesidir. Jack Russell Terrier bunlardan bir tanesidir. West England White Terrier bunlardan bir tanesidir. Yani terrier bir gruptur. Sadece bir köpeğe terrier denmez.
Ya aslında terrier iş köpekleri sınıfı diye geçer. Yani terrierler çalışan köpeklerdir. Hani küçüğünden ortasına büyüğüne. Mesela işte Yorkshire Terrierler, Wethertail Terrierler bunlar daha böyle sıçan fare avları için. İşte daha büyük terrierler işte daha rakun kunduz avları için. Yani daha da büyük terrierleri işte domuz avları için. Amerikan Pitbull da terrierdir aslında. Hani Amerikan Pitbull Terrier diye geçer.
Amerikan Staffordshire Bull Terrier'ler de var. Onlar bunlardan çok çok daha farklı. Hem görsel anlamda hem işlevsel anlamda farklı köpekler. Bunlar insana eşlik eden kucak köpeği olan Köpek küçük köpeklerdir.
Bu teriyerler çok havlar, işte teriyerler çok koklar mevzusu buradan gelir. Terrier hani toprak koklayacak, kazacak. İşte hani altında ne kokusu var, işte fare yuvası mı var, işte başka bir kokum var, bunları yapacak. Adam mesela İngiltere'de köyünden şehre yerleşirken yine kopamamış teriyerinden ama teriyeri evde artık bir iş yapmayacak hale gelmiş ve onun hani günlük yaşantısı bir parçası olmuş.
Bunlar daha çok insana eşlik eden köpeklerdir. Görünüm itibariyle de diğer teriyerlerden daha farklıdır. Uzun tüylü olan terrier grubunda bunlar ön planda.
Sahiplenmeyi çok istiyordum bu tarz bir köpeği. Daha böyle kucakta olacak, yanımda gezinecek. O dönem şansıma akrabamın köpeği yavruluyordu. Aklımda böyle bir ırk yoktu açıkçası. Yorkie değil de hatta Poodle bakıyorduk. Sonra bir anda Yorkie aşığı oldum. Böyle sevgiye ihtiyacınız varsa kesinlikle bence bakılması gereken ırklardan biri. Çünkü ben bunu sahiplendiğimde kucakta gezsin, daha hani benimle birlikte ilerlesin, yanımda yatsın gibi istemiştim. O da öyle bir köpek oldu zaten. Irkı da buna yatkın.
Sosyal olarak bakılabilecek en güzel ırklardan bir tanesi. Evin içerisinde bakılabilecek boyutlarda olması, bakım ve beslemesinin kolay olması ve sosyal olması, evdeki çocuklarla iyi geçinebilecek bir ırk olması da tercih sebepleri arasında.
Yorkshire Terrier'ler ev içerisinde oldukça bakılabilecek o kadar mükemmel bir ırk ki, yani benim tavsiye edebileceğim, ilk defa köpek bakabilecek ve evin içerisinde temiz bir köpek isteyen herkese tavsiye edebileceğim bir ırk. Asla tüy dökmüyor. Kesinlikle kokmaz. Kolay eğitim alır ve o kadar sahibine bağlıdır ki başkalarına hani böyle saldığınızda gitmez kimseye, direkt sahibinin yanına gelir. Sahibiyle bağlantısı, kontağı çok güzel bir ırktır. Yani insana eşlik edebilecek mükemmel bir ırk.
Kesinlikle evde beslenecek bence en ideal ırk. Bir kere boyutu bakımından Renç'i 2.700 gram. Ve biz de biraz titiziz. Özellikle ailemin ilk talebi çok fazla tüy dökmesin, işte bir yerlere saldırmasın gibi bir talebi vardı. Renç'i hiçbir şeyimize zarar vermedi.
Sıkıntısı hiç yok. Sevenlere tavsiye ederim. Kıl dökmüyor. Çok temiz, çok akıllı. Her şeyi çok dinliyor. Petine, tabii Bursa'da yaşadığımız için o zaman petine alıştırmıştık çişini yapmasını. Dışarı çıkamadığı zamanlar asla petin dışında bir pislik yapmıyordu. Her şeyi anlıyor, sadece konuşmuyor. Bu insanın içine bir sevgi, bir sıcaklık, bir yani o evin aileden bir üyesi oluyor. Yani onsuz bir hayat zaten düşünemiyorum.
Yorkshire Terrier'ler son derece zeki, dikkatli ve sahibine odaklı bir ırktır. Özgüveni yüksek yapıları sayesinde komutları hızla öğrenirler. Bazen inatçı olabilirler ama doğru yönlendirmeyle eğitim süreci keyifli ve etkilidir.
Küçüklüğünde eğitim vermeye başladık. Tut, getir, otur, biraz daha uyum sağlasın diye ev ortamına. Ama ilerledikçe daha fazla şey öğrendi kendi kendine. <laughs> Bir iki de şov hareketi var zaten. Sadece halı ortamında yapıyor. <laughs> Sert zeminde duramıyor da.
Dön, dön, dön.
Çok zekiler. İnanılmaz zeki köpekler. Verdiğinizde hemen alabiliyorlar çünkü sahibiyle iletişimi çok muhteşem bir köpek. Bu yüzden eğitim çok kolay, eğitilebilir bir köpek.
Tüm ırklar eğitilebilir ama tabii ki bazı ırklar biliyorsunuz daha narkotik ya da polis köpeği olarak eğitilebilirken bazıları daha ev ortamında, ev yaşantısına uygun koşullar için eğitilebilir. Ev hayatı için, çocuklarla iletişim için bakılması kolay ırklardan bir tanesidir Yorkshire Terrier.
İnanılmaz zeki. Benim ilk söylemek istediğim o zaten. İnanılmaz zeki, öğrenmeye açık, ilgili. Hani ilk sese herhangi bir değişikliği hemen fark ediyor. Hemen gelip bakıyor ne oluyor, ne bitiyor diye. Yani patron o yani aslında içeride. Olan biten her şeyden de haberi olacak.
<laughs> Gerçekten çok zeki. Konuştuğumuz her şeyi anlıyor. Sanki cevap verecek gibi davranıyor hatta. <laughs>
Zeki, tam bir terrier gibi gözleri hep bir şey arar. Etrafı tarar. Biliyorsunuz zaten avcı olarak yetiştirilmiş köpekler.
İşte o havlaması. Havlaması kovucu özelliğidir terrier'in zaten. Hani bir şey görüp havlayıp kovar. Bu avda kullanılan terrierlerde de böyledir. Hani havlama her terrier'in içgüdüsüdür. Kazmak her terrier'in içgüdüsüdür. Hani aşağıdaki sesi dinlemek, aşağıdaki kokuyu almak. İçgüdüsel olarak yapıyor ama tabii en sıfırdan itibaren burada olsaydık hani o zaman daha farklı olurdu tabii. Köpek ilk gözünü açtığı andan itibaren öğrenmeye başlıyor. Siz onu sürekli evde büyüttüğünüz zaman aslında o kendini bir evden bir birey olarak düşünüyor. Hani ilk gerçekten dışarıda yaşayan köpeklerle temas ettiğinde bence o da şaşırmıştır.
Yorkshire Terrier'ler sahipleriyle çok güçlü bir bağ kurarlar. Kucağı sever, temas ister, yalnız kalmayı pek tercih etmezler. Evdeki herkesin enerjisini hissederler ve sevildiğini bildiğinde bulunduğu ortamın yıldızı olurlar.
Agresyon aslında insanlardaki gibi köpekten köpeğe değişiklik gösteren bir durum. Ama Yorkshire'lar için direkt agresif ırktır demek doğru olmaz. Ama kaygılılar mıdır? Evet, kaygılılardır. Dışarıdan Seslere ya da yabancı varlıklara, cisimlere, objelere kaygı güderler mi? Güderler. Bu durumdan ötürü de tabii ki havlayarak hem ortamı hem de aileyi koruma altına almak isteyebilirler.
İnsanlar aldıkları zaman köpekleri, gerçekten ben buna şahit oldum. Kendilerine benziyor köpekleri. Kesinlikle küçük çocuklu aileleri ben tavsiye etmiyorum Yorkshire Terrier'ı. Çünkü şahsına münhasır bir köpek. Çocuklarla arası iyi değil. Çok fazla çekiştirip hırpalanmaya gelmez. Daha çok kendini bilen yetişkin bireylerin sahiplenmesini istediğim bir ırk.
Rençi bebekliğinden beri bizle. Sanki biz nasılsak ona göre şekillendi gibi daha çok hareketleri. Burada bir sürü arkadaşı var farklı ırklardan. Gayet iyi anlaşıyor hepsiyle ama ilk bakışta mesela sokaktan geçen bir köpekle nasıl anlaşır diye sorarsanız birazcık ruh haline kalmış.
Yani şöyle, ben aslında Renç'i ilk bizim koyunlarımızı görene kadar ne tepki vereceğine emin değildim.
<laughs>
Çünkü köpekler hani böyle ilk doğduklarında hani annelerinden veya varsa yanında diğer büyük köpekler nasıl hareket ederse daha çok öyle hareket eder ilk gördüğü yabancı şeye. Renç'i hiç daha önceden koyun görmemişti. Hani ben de yüksek ihtimalle hani havlar, hani kovmaya çalışır diye düşündüm. Yine bizim çocuk meraklıydı. Yani zekasıyla durumu çözmeye çalıştı. Bu kim acaba? Bu ne acaba?
Burada başka hayvanlarımız var, büyük hayvanlarımız var, büyük köpeklerimiz var. Onlarla da çok güzel anlaşıyor, hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Eşimle çok güzel vakit geçiriyorlar. Eşim uzun zaman ikimiz de çalıştığımız için böyle bir yavruya, böyle bir dosta vakit ayıracak zamanımız yoktu. Ama gerçekten çok büyük boşluğu dolduruyor.
Biz zaten ilk tanışmamızda Renç'i vardı. Biz onunla çok barışık tanıştık. Ben onu birazcık şey yaptım. Ödül mamasıyla birazcık fethettim diyeyim <laughs> ilk buluşmada.
İlk buluşmamızda Rençi'ye oynadı yani.
Ama ilk buluşmamızda onu oynamıştım ilk de.
<laughs>
Ama ondan sonra tabii ilk bir alışana kadar her eve geldiğimde birazcık hani yabancıladı. Ama şimdi aramız çok iyi yani. Beni ablasına tercih ediyor şu anda. <laughs>
Rençi tam tamına şehir köpeğiydi. Zaten birazcık da tokalarından belli.
Evet, bakımlı İstanbul'da yaşadım.
<laughs> Saçı fazla önüne geldiği için topluyoruz. Ben 6 yıl İstanbul'da okudum üniversitede. O dönem full benimleydi. Annemle birlikte İstanbul'u geziyorduk. Ve Rençi Nişantaşı'nda, Beşiktaş'ta, gerek Bursa'da da şehirde yaşayan bir şehir çocuğuydu tamamen. Ama şimdi hayatımız biraz değişti. Köye yerleştik. Kendisi de çok rahatladı burada. Çok mutlu. <laughs> Burada doğada 5 köpekle birlikte, hepsinin ırkları farklı, büyük, küçük bir sürü köpeğimiz var. Hepsiyle uyum içerisinde yaşıyor. Uyumlu bir köpek yani, kimseye havlamaz, kimseye ısırdığını görmedim şu ana kadar. Sanırım ırkın en sakinlerinden biri.
Yorkshire Terrier'ler uzun ömürlü ve genel olarak sağlıklı bir ırktır. Ancak küçük ırk olmaları nedeniyle diş sağlığı, beslenme düzeni ve kontrolleri büyük önem taşır.
Yorkshire Terrier'lerde genelde ırk yatkınlığı olan belirli başlı hastalıklar var. Bunların başında da patella luksasyonu dediğimiz diz kapağının yerinden çıkmasıyla ilgili bir hastalıkları var. Diz kapağı yerinden çeşitli sebeplerden dolayı çıkabilir ama Yorkshire Terrier'lerin bu anlamda yatkınlıkları olduğu için hemen hemen tüm hastalarımızda diz kapağı çıkığına denk gelebiliyoruz.
Yani biz de bir dönem yaşamıştık zaten patella ile ilgili, diz kapağı ile ilgili bir sorun. Ama şu anda çok şükür yani günlük hayatını idame ediyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Egzersiz yapıyor, işte koşuyor dışarıda.
Oluştuktan sonra derecelendirmeleri var. Bu dereceye göre şiddetli olgularda ameliyat yapılıyor. Ameliyat yapıldıktan sonra da çok narin ırklar oldukları için ilk etapta ayağın üstüne basmama durumları şekillenebiliyor. Uzun bir tedavi protokolü ve süreci oluyor. Daha sonrasında normal yaşam konforuna geri dönebiliyorlar.
Bir de eskiden hani köpekler beslenirken iş amacına göre beslenirdi. Yani işini iyi yapan, daha az hastalanan, ama şimdi hani daha böyle renkli, daha uzun tüylü, daha ufak. Hani şu anki üretim amaçları farklı olduğu için işten çok görüntüye odaklanıldı şu anda üretimlerde. Öyle olunca da işte daha ufak olsun. Ufaklaştıkça işte kas iskelet problemleri, işte bu ırklarda mesela işte diz kapağı çıkığı problemleri veya işte kronik kalp problemleri oluyor. Veya işte daha basık suratlı ırklarda işte solunum yolu problemleri.
Yine yavruluk çağında hipoglisemiyle ve portosistemik şant dediğimiz bir hastalığa da yatkınlıkları var. Portosistemik şant dediğimiz durum aslında karaciğerin beslenmesiyle ilgili damarların karaciğeri es geçerek amonyağın filtrelenememesi ve buna bağlı olarak da bazı krizler geçirmesiyle karakteristik. Hipoglisemi yine aynı şekilde köpeğimizde bazı krizler geçirmesine sebebiyet verebilir. Ani epileptik krizler gibi şekillenebilir bu durumlarda. Muhakkak ve muhakkak portosistemik şant ve hipoglisemi yönünden de veteriner hekimlerinin böyle bir kriz geçirdiği zaman hastalarını muayene etmelerinde fayda var.
Ama bu her yavruda olacak anlamına gelmiyor tabii ki de. Bazı yavrularda hiç görülmüyor, bazı yavrularda görülebilir. Bu çok büyük bir sorun değildir bu ırk için.
Beslenme ile ilgili daha sindirimi kolay olan gıdalar, tabii küçük ırklar oldukları için tane boyutları ve enerji ihtiyacının da fazla olması gereken gıdalar tüketmelerinde fayda var.
Renç'i küçükken boya yaladı.
Boya yaladığı için midesinde bir problem oluştu. O yüzden düzenli olarak gastro mama kullanıyor, sindirilmiş mama. O yüzden masadan hiç yemek yemez. Hiç dışarıdan bir şey vermeyiz. Sadece ona uygun mamalarla besleniyor ya da ona uygun ödül mamaları.
Tabii ki bu sağlık problemleri her zaman her köpekte çıkacak diye bir kaydı yok. Doğru bakım ve besleme koşullarını oluşturduğunuz zaman bu sıkıntılar minimalize olacaktır.
Yorkshire Terrier denince akla ilk gelen şeylerden biri o ipeksi uzun tüyleridir. Bu tüyler estetik olduğu kadar hassastır. Düzenli taranmazsa kolayca dolaşır, ihmal edilirse köpeğin konforunu bozar.
Hiç tüy dökmüyor yani. Benim saçım daha çok dökülüyor, <laughs> öyle söyleyebilirim. Düzenli bakımını da yapıyoruz. Tarandığında da tüy dökümü azalıyor yani. Pek dökmeyen bir ırk. Evde bakımı bence çok kolay. Ayaklarını dışarıdan gelince temizlemesi çok kolay.
Bu kıllarını dökmeme ile ilgili süreç evde temizlikle alakalı sorun oluşturduğu için evet, hasta yakınlarının ilk tercihlerinden bir tanesi deri ve kılla ilgili bir problem yaşayıp yaşamaması.
Tüy bakımını yapacaklar. Tüy bakımının yanı sıra tıraşlandığı zaman zaten çok çok daha kolay bir kazak giydiriyorlar. Daha da kolaylaşıyor işleri.
Yani her köpeğin aslında taranma ihtiyacı var. Hani bu ırktan ırka artabiliyor, azalabiliyor. Ama işte hani dediğim gibi hani bir çov çov gibi 3 katlı tüy olmadığı için veya işte bir daha büyük 3 katlı tüy olan köpek ırkları gibi olmadığı için o kadar dökmüyor. Hani sadece böyle topaklanmasın diye taranma ihtiyacı var.
Köpekler yazın bizim tişört giymemiz gibi yazlık kıl örtüsüne bürünürler. Kışın da bizim kazak giymemiz gibi kışlık kıl yapısına bürünürler. Yazın kıl yapıları daha ince ve seyrek, kışın daha kalın ve sık bir kıl yapısına bürünmek zorunda ki doğada bu adaptasyonu sağlayabilsin. Evet, hiçbir ırk kıl dökmez değil, kıllarını değiştirecek ve kendini mevsime hazırlayacaktır. Ama bu anlamdaki en az sorun yaşayacakları ırklardan bir tanesi yine Yorkshire Terrier'dir.
Yorkshire Terrier'in en büyük özelliği tüylerin ipeksi olması. Ama biz ipek dışında da tüy yapıları görüyoruz. Bunlar pamuksu tüy yapısı, ipekle pamuk karışık, yünsü tüy yapısı, yünle ipek karışık, kafa yün, vücut ipek ya da tam tersi görebiliyoruz. Ama genelde istenen yarışmalarda Yorkshire Terrier'in ipeksi ve akıcı bir tüye sahip olması. Orijinal rengi, vücut rengi çelik mavisi, koyu çelik mavi ve çelik mavinin tonları. Kafa altuni, kızıl, sarı ve kızılın tonları. Bu şekilde tüyler kuyruk ucundan burun ucuna kadar iki yana dökülecek şekilde olmalı.
Sıra geldi haftanın puanlamasına. Minik bedeniyle büyük karakter sergileyen Yorkshire Terrier'ler bizden tam 92 puan alıyorlar. Televizyona çıkan ünlü köpeklerde bu hafta cesaretiyle şaşırtan, zarafetiyle hayran bırakan Yorkshire Terrier ırkını inceledik. Haftaya televizyona çıkan ünlü köpeklerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evinizde beslediğiniz veya beslemeye can attığınız türlerle ilgili her şeyi bulacağınız bu programı sakın kaçırmayın. Televizyona çıkan ünlü köpekler. Havalı, hırslı, sevimli ve biraz da şaşkınlar. Televizyonun yeni ünlüleri Telepati her hafta As TV'de. Sakın kaçırmayın.